Tekrar hoş geldin. Yine güzel bir soru. 6. soru. A artı limit x a eksiye giderken f of x eşittir b artı limit x a artıya giderken f of x olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. Şimdi şununla başlayalım. A'ya soldan giderken f of x. A'ya duvarımı ördüm. Soldan yaklaşırken cevabın sıfıra yaklaştığını görüyorum ama bir önceki soruda olduğu gibi bileşke fonksiyon olduğu için varmadan az evvel sıfırdan biraz büyük olduğumu da biliyorum. Doğal olarak içtekine sıfır değil, sıfırdan biraz büyük anlamında sıfır artı yazıyorum. Şimdi de f sıfıra artıdan yaklaşmam gerekiyor. Sıfıra duvarımı ördüm. Sağ taraftan yaklaşırsam cevabın a artı b'ye gittiğini görüyorum. İçinden şunu geçiriyor olabilirsin. Hocam varmadan evvel a artı b'den biraz küçüktük. Ama artık burada limit bittiği için a artı b'den biraz küçüktük denmez. Limit bittiği zaman direkt sayının kendisi kabul edilir. A artı b. Başta da bir tane a'mız vardı. Sol tarafı bulduk. Sağ taraf b artı. Önce a'ya artıdan yaklaş diyor şu bileşkede. A'ya sağ taraftan yaklaşırken yaklaşmadan az evvel cevabın biraz sıfırdan küçük olduğunu görüyor olman lazım. Şimdi de f0'a soldan yaklaşacağız. Sıfıra duvarını koy. Soldan yaklaştığın zaman cevabın 6 eksi a'ya yaklaştığını gör. O zaman bunun cevabı da 6 eksi a'ymış. Şimdi b'ler gitti. Eksi a bu tarafa geçince 3a 6 oldu. Pardon. A da buradan 2 olarak bulunacaktır. Yani Bursa doğru cevaptır. Aman aman aman, bunlar çok önemli sorular. Lütfen tekrar tekrar izle. Ne yaptığımızı iyi anlamaya çalış. Unutma. Bileşke fonksiyonlarda içteki limitleri hesaplarken bir sayıya doğru yaklaşıyorsak o sayıdan küçük mü büyük mü olduğumuz önemli. Yani içteki fonksiyonu yaparken cevap 2'ye gidiyor deyip geçiştiremezsin. 2'ye eksiden mi gidiyor artıdan mı? Yani o sırada 2'den biraz küçük mü cevap büyük mü, bunu analiz edip dıştaki fonksiyonu bu şekilde limitsel yaklaşıma çevirmen lazım.